Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Bildiğiniz gibi bugünlerim Gökberk Demirci'nin babasının doğum günü ve e, Gökberk Demirci babasının doğum gününü kendi Instagram sayfasında e, doğum gününü kutladı ve babasının resmini koydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci babasının doğum gününü böyle kutladı ve sizler için de bunu sundum arkadaşlar. Umarım bu haberi görüp çok sevinirsiniz arkadaşlar. Ve şimdilik sizler için hoşça kalın diyorum ve yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de en son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız e, ve kanalıma abone olun ve takipte kalın arkadaşlar. Ve sizlere de e, onu bildirmek istiyorum ki Özge Yağız da Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci'yi e, kutladı e, ve e, saygılarını bildirdi arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.